20. Asırın sonuna kaldık, kızın anan oğul baba bilmiyor. Meyhaneler doldu, cami boşaldı, hafız namaz hoca dua bilmiyor. Vallahi bilmiyor, billah bilmiyor. Çok çok olur emri yelim derine, kadın var ki kan kusturur erine. İslam'ın şartını sorsam birine, dudak durur dili sayabilmiyor. Vallahi bilmiyor, billah bilmiyor. Aşık durna ne söylesin ne diye, saklayana bu sözlerim hediye. Bismillahsız el atıyor ekmeğe, dudak durur dili sayabilmiyor. Vallahi bilmiyor, billah bilmiyor.